Şöyle bir durum söz konusuymuş. Düz bir yolda eşit adımlarla 7 adım ileri, şöyle 7 ileri, sonra 2 adım geri atarak yürüyormuş bir kişi. Tabii böyle bir durumda biz 7 ileri 2 geri adım atarsak aslında gerçekte 5 ileri gitmiş oluruz. Yani aslında 7, 8, 9 adım attığımızda, yani her 9 adımda, 9 adımda aslında 5 ileri gitmiş oluyoruz. 5 ileri. Yani 7, 8, 9, 2 de geriye doğru atıyoruz. 9 tane adım atıp 5 ileri gitmiş oluyoruz. Şimdi bir kişi 52 adım attığında demiş. Şimdi 52'yi 9'a bölersek böyle 9 9 kaç kez tekrarladığını bulmuş oluruz. 52'yi 9'a bölelim. Tabii tam çıkmak zorunda değil. 5 kez var. 45. Çıkarırsak 7 kalır. Demek ki 5 kez bunu tekrarlamış. Yani şöyle 9 adım atmış. 5 ileri. Sonra 9 adım atmış. 9, 9. Böyle 5 kez tekrarlıyor. Şöyle. 9'u şöyle bulduk. 7 ileri 2 geri geldi. Bunda her birinde 5 ileri gidiyor. Şöyle 5 ileri. Diğerinde de yine 5 ileri gidecek. Tabii toplam 45 adım atmış olduk. Geriye 7 adımımız kalıyor. 7 adımımızı şöyle yapacağız. 7 ileri gidiyoruz. 7 adım daha ileri atacağız. Şöyle 7 adım ya da şöyle yazayım. Biz 7 adım daha atıyoruz. 7 adımı ileri doğru atıyoruz tabii. İleriye doğru 7 adım. Artık adım sayımız bittiği için, yani toplam 52 adımı attığımız için artık geri gelmiyoruz. Toplam gittiğimiz mesafe, şurada 5 kez tekrarlamıştık. 5 kere 5 25 artı 7. Şöyle 25 artı 7'den 32 adım ileri gitmiş oluruz. Tabii şöyle olsaydı, yani başlangıç noktasından 32 adım ileri gitmiş olduk. Ama biz 52 değil de mesela 53 adım atmış olsaydık, bu 7 ileriden sonra bir de geri gelmemiz gerekecekti. O zaman da 31 adım atmış olurduk. Yani 53 adımda, yani 52'de 32 ileri gitmiş oluyoruz. Eğer 53 adım atmış olsaydık 31 adım gitmiş olacak. Eğer 54 adım atmış olsaydık o zaman da 30 adım gitmiş olacak. Çünkü buradan artık geri dönmeye başlıyoruz. 7 ileri gittikten sonra bir daha geri gelirsek 31'e düşmüş olacak. Temel mantığı bu. Ya da şöyle olsaydı, eğer 7 adım fazla kalmamış da diyelim ki 3 adım fazla kalmış olsaydı üzerine 3 ekleyecek. 51 adım atmış olsaydı 6 adım ileri gidecekti. Şurası 25 artı 6, 31 adım ileri gitmiş olacak.